Hepinize iyi günler. LEVAY TV'den yeni bir içerikle beraberim. Kolay gelsin enişte.
Sağ ol.
Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun?
Ne yapacağım ki, burada misafirler var. Onlara biraz nar suyu sıkıveriyorum.
Nar suyu sıkıyorsun. Sadece nar suyu mu, başka da var mı?
Vallahi ben aslında bu çeşidim çok fazla da bugün o yok.
Mandalini de herhalde sıkacaksın.
Mandalin.
Evet.
Ondan sonra daha önce içine greyfurt dahi katıyordum.
Öyle mi?
Tabii.
Oo, çok lezzetli olur, keskin olur.
Olmuşsun da. Oo.
Narlar bunlar. Topladım. Bak, kendi ürünün bunlar.
Kendi bahçeden. Ya,
Çok güzel. Aletin de çok güzel.
güzel de.
Bunlar pastanede aynısı değil mi?
Aynısı.
Presliyorsun.
Evet.
Oo. Evet, LEVAY TV izleyenleri görüyor musunuz? Bugün Belevi'ndeyim.
Şurada şu an nar suyu sıkıyorlar. Şurada bir yerde.
Evet.
Günlük aşağı yukarı bir tonu geçik nar sıkıyorlar. Bahçede.
Bir ton. Oo. Şöyle yakından göstereyim. Tabii bu sadece nar suyu olmayacak. Şu anda mandalinleri koyuyor Bekir enişte. Belevi'nden biraz bahseder misin enişte? Belevi nereye bağlı?
Belevi Selçuk'a bağlı.
Oh oh, şuna bakalım bir. Şöyle göstereyim. Abi bakar mısın ya?
Dur bir dakika. O da süzülecek daha.
Süzülecek mi?
Tabii.
Belevi demek ki meyvenin bol olduğu bir yer.
Belevi'de şeftaliden başlıyor. Ondan sonra nara geçiyor. Ayvaya geçiyor. Mandalin, portakal. Ondan sonra zeytin başlıyor.
Her mevsim boş kalmıyor.
Hemen hemen boş kalmıyoruz yani.
Senin mekan da güzel enişte. Şu ocak dikkatimi çekti. Burada mangal falan yapıyor musun?
Vallahi mangal yapıyorum da bugün daha önceden haberim olsaydı bu iş.
Ne yapıyorsun genelde? Et mi, tavuk mu, balık mı?
Vallahi birinci derecede balık. Etten pek aram iyi değil.
Oo. Balığı yapıyorsun. Hangi tür balık mangalda yapıyorsun?
Vallahi levrek olur. Somon olur. Izgara. Hem de mermer ızgara.
Bir de senin şeyini duydum. Asıl soğanı çok güzel. Ne yapıyor? Ne deniyor ona?
Bak orada bir çuval özel soğan var bak şu yan tarafta.
Közlüyorsun herhalde. Şey için, mangallık için.
Bak orada orada. Gördün mü şey? Kapının arkasında.
Evet, gördüm.
He, onlar şey mi? Mangallık soğan mı?
Aha bak.
Vay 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 vay.
Aha.
Evet, şuraya bak abi ya.
Karpuz gibi.
Bahçen de çok güzel. Neler var bahçende Bekir enişte?
Vallahi bahçede çok fazla bir şey yok.
Bu sene fazla ürün yok ya, genelde öyle diyorlar. Hayır, normalde olsaydı neler olacaktı?
İklim bozuluyor, bozuldu.
Portakalım var.
Portakal var, nar var.
Şey var mı, cennet meyvesi?
Var, ona kurutmayı geçti o.
Çok güzel. Oldu enişte, çok teşekkür ediyoruz. Şöyle bir yakından göstereyim. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Şu üzerindekini alalım onu. Bir süzgeç getirsin gelsin bir.
Başka videolarda, içeriklerde görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol.
Kolay gelsin enişte tekrar. Ne yaptın, oldu mu?
Vallahi karışık bir işi yaptım.
Ne var bunun içinde şimdi?
Mandalina var. Nar suyu var. Direkt doğal. Hiç böyle ilaç falan yok bunda.
Evet arkadaşlar, LEVAY TV farkı da izliyorsunuz şu anda. Organik, tamamen organik nar suyumuz, karışık meyveli suyumuz.
Şöyle LEVAY TV midir nedir? Bir baksın bakayım tadına.
Oo harika. Çok teşekkür ediyorum. Şöyle bir içeyim.
İç bakalım bir.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Böyle bir lezzet yok arkadaşlar. Muhakkak içmelisiniz. Ama nerede içeceksiniz? Belevi'nde,
Asfaltın kenarında.
asfaltın kenarında içeceksiniz. Böyle sıkanlar çok zaten değil mi? Belevi Selçuk yolunda.
Bir tanesi bayağı yapıyor.
Evet. Ama ben olsam Bekir eniştenin, yani Bekir Aydın'ın evinde içerim.
Bırak şimdi Bekir'e.
Teşekkürler.